Merhaba arkadaşlar, ben Janset, on iki yıldır tip bir diyabetliyim. Bugün size daha genel bir video ile ulaşıyorum. Bu videoda engelli haklarından bahsedeceğim. Peki bu engelli haklarından yararlanmak için yüzde kaç rapora sahip olmamız gerekiyor? Öncelikle buradan başlamak istiyorum. Engelli oranı yüzde kırk ve üzeri olan yetişkinler ve engelli raporu olan çocuklar bu avantajlardan faydalanabiliyor. Bir kişinin resmi olarak engelli sayılabilmesi için de sağlık muayenesinden geçmesi gerekiyor. Muayene sonrası ise kişiye sağlık raporu veriliyor ve burada vücudunun yüzde kaç engelli olduğu oranı yazıyor. Tabii ki bütün bu avantajlardan yararlanmak için de asgari yüzde kırk oranında engel raporu almış olmanız gerekmektedir. Daha önce videomda burada da sizinle paylaşıyorum. Bu raporu nasıl aldım, ne gibi yollar izledim onları paylaşmıştım. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Toplamda üç tip engelli raporu var. Bunlardan birincisi çalışma yeteneğini asgari yüzde seksenini kaybetmiş engelliler için verilen birinci derece rapordur. yüzde altmışını kaybedenlere asgari ikinci derece ve asgari yüzde kırkını kaybedenlere ise üçüncü derece engelli raporu verilir. Şimdi gelelim iki bin yirmi iki yılının engelli raporu çıkaranların avantajlarına. Neden iki bin yirmi iki olarak belirtiyorum? Çünkü bunlarda ufak tefek de olsa farklılıklar gözükebiliyor her sene. O yüzden biz şimdi iki bin yirmi iki yılının güncel engelli raporu avantajlarını paylaşalım. Bunlardan birincisi erken emeklilik hakkı arkadaşlar. Erken emeklilikte yaş şartı aranmaksızın daha az sürede daha az prim ödeyerek erken emekli olabilme imkanınızı sunuyor S G K tarafından. Bunun için S G K'ya bağlı çalışıyor olmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi tabloda sizinle paylaştım. Derece derece sene farklılıkları göstermektedir. Yaş beklemeksizin. Buradaki şöyle de bir korkunuz olmasın. Eğer düşük ücret alır mıyım, emekli maaşım düşük olur mu diye bir korkunuz olmasın. Çünkü bu sizin ödenen priminiz doğrultusunda alacağınız bir maaş oranı olacak. Diğer insanlardan, yani normal şartlarda emekli olmuş birinden farklı olmayacak. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Sıradaki avantajımız ise kamusal ve kurumsal alanlardaki indirimler. Ama bunun için ön koşul ise engelli kartının çıkarılması. Kamusal alanlardaki indirimler nelerdir? Şimdi birazcık bunlardan bahsedelim. Kamu kurumları tarafından verilen indirimlerde engellilere dönemsel veya sürekli olarak çeşitli indirimler uygulanır. Bunlar belediye hizmetleri, sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına ait indirimler, devlet tiyatrolarında ücretsiz seyir indirimleri, müze, ören yerlerinde engelli indirimleri, milli parklar, tabiatı koruma alanları ve tabiat parklarında da çeşitli indirimler sağlanmaktadır. Birazdan bunların detaylarını da sizinle paylaşacağım videonun ilerleyen zamanlarında.
Ee, diğer bir hak olan engelli aylığıyla devam edelim. Bu engelli aylığı nedir? Kısaca bundan bahsetmek gerekirse, engelli aylığı ile erken emekliliği karıştırmamakta fayda var öncelikle. İkisi çok farklı şeyler. Ee, engelli aylığı Sosyal Dayanışma ve Yardımlaşma Vakfı tarafından verilmektedir. Bu hakkı kazanabilmek için ise asgari olarak yüzde kırk engelli olması, S G K güvencesinin bulunmaması gerekiyor. S G K kapsamında olmayan vatandaşlar aylığa muhtaç olduğunu belirten bir belge çıkardıktan sonra bu aylığa hak kazanabiliyor. on sekiz yaşından büyük engelliler ve on sekiz yaşından küçükler için de aileleri bu aylık için başvuruda bulunabilirler eğer bu koşulları sağlıyorlarsa. iki bin yirmi iki yılı içinde belirlenen maaşlar ise yüzde kırk ve altmış dokuz engel oranı olanlar için sekiz yüz kırk iki T L seksen bir kuruş gibi bir rakam. yüzde yetmiş ve üzeri engeli olanlar için ise bin iki yüz altmış dört virgül yirmi kuruş gibi bir, e, maaştır aylık olarak. Bunun dışında muhtaç aylığı var. Muhtaç aylığı annesi veya babasını kaybetmiş yüzde kırk engeli olan çocuklara Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından bu aylık bağlanabilir bu şartları sağlaması durumunda. Evde bakım hizmeti ise ağır engeli bulunan kişiler için, ağır engeli belirtilen veya yüzde elli engeli üzerinde ağır engeli bulunan kişiler için belirtilen kişilere evde bakım hizmeti verilebilir. Ee, diğer bir tanesi ise gelir vergisi indirimi. Bu benim gibi özel sektörde çalışanlar için de maaşlarına bir artış olarak yansıyabilir ya da bir işletme sahibi olan kişiler de gelir vergisi öderken bu avantajlardan yararlanabilir. Yine burada derece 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 uygulanan, şurada tabloda gördüğünüz derece derece uygulanan gelir vergisi indirim güncel oranlarını sizinle paylaşıyorum. Bu da dediğim gibi her sene değişmekte ve revize olmaktadır. iki bin yirmi iki yılı için bu şekildedir. Tabii ki Ö T V indirimi birçok kişiyi ilgilendiren bir indirim bu da. Şöyle bir ara metin geçmek istiyorum. Ben bu raporu almaya gittiğimde, engelli raporunu almaya gittiğimde Ö T V'den faydalanmak istiyor musunuz ya da e, bu raporu ne için istiyorsunuz gibi soru sorduklarında orada aşağıda Ö T V indirimi vesaire gibi sonuçlar, başlıklar vardı. O raporu aldığınız aşamada bunu seçmeniz de gerekiyor. Çünkü sonradan bunu talep edemiyormuşsunuz diye bana bilgi verilmişti. O yüzden bunu da söylüyorum. Ben ilk raporu almaya gittiğimde Ö T V indiriminden de yararlanmak istediğimi söylemiştim. Benim engel durumum şu anda yüzde kırk. Eğer yüzde doksan ve üzeri engeli varsa bu kişi sıfır araç alımında Ö T V indiriminden faydalanabilmektedir. Ancak beş yılda bir aracın yenilenmesinde bu hakkını kullanabiliyor. beş yıldan önce tekrar bu hakkını kullanan eğer bir araç aldıysa sıfır kilometre tekrar kullanması söz konusu değildir. Bu uygulamayla birlikte de engellilerin alacakları e, araçlar ek donanımda yapılarak Ö T V'siz indirimli bir şekilde satılabilir. Özel araç ve gereçlerde K D V indirimi.
Bu indirim engel oranına bakılmaksızın tüm engelliler için verilmiştir. Ancak bu her şey için geçerli değildir. Engellilerin kullanacağı özel araç ve gereçler için yapılan bir indirimdir. M T V indirimi. Bireyin adına tescil edilen motorlu taşıtlara uygulanan M T V indirimi engellilere özgü bir muafiyettir. Bu fırsattan yararlanmak isteyenlerin ise vergi dairesine şahsen başvuru yapması gerekmektedir. Yine bunda motor hacmine ve engellilerin oranına bakılmaksızın bu indirim yapılmaktadır. Emlak vergisine gelelim. Burada yüzde kırk üzeri engelli raporuna sahip olan bireyin sadece bir evi için iki yüz metrekareye geçmeyecek yazlık veya kışlık olmasına bakılmaksızın vergi muafiyeti bulunmaktadır. İthal araç ve gereçlerde gümrük vergisi indirimi. Tabii ki bu herhangi aldığınız bir şey için değil, sizin engelliliğinizi destekleyecek, yardımcı olacak araçlar için gümrük vergisi indirimi mevcuttur. Örnek verecek olursak tekerlekli sandalye vesaire gibi şeylerde sizin eksikliğinizi tamamlayacak ürünlerde gümrük vergisi indirimi söz konusudur. Engelli kimlik kartı, bence ilk önce çıkarılması gereken şey engelli kimlik kartıdır. Bunun için ikamet ettiğiniz bölgedeki Çalışma Sosyal Hizmetler ve Aile Bakanlığı'na giderek başvuruda bulunulabilir. Ancak ben internet üzerinden, E-Devlet üzerinden başvuruda bulundum ve bir ay içerisinde benim şahsıma bu kart teslim edildi. Bu şekilde de hiçbir belge götürmeden teslim alabiliyorsunuz. En azından ben aldım. Bir ilk aşamada bu şekilde deneyebilirsiniz ama bazılarında eksik belge olabilir E-Devlet üzerinde. O zaman gitmeniz de gerekebilir belgeleri tamamlamak için. Ama ilk aşamada E-Devlet üzerinden deneyebilirsiniz. Bir de şunu unutmamak gerekir ki engelli kimlik kartı engelli raporu yerine geçmemekte. O yüzden bu iki belgenize de kaybetmemenize sahip çıkmanızda fayda var diyebilirim. Bir diğer indirim ise su indirimi. Bu sizin üzerinize olsun veya olmasın, bulunduğunuz yerde ev sizin olsun ya da kirada oturun fark etmiyor. Başvuruda bulunmanız doğrultusunda yüzde elli indirimden yararlanabiliyorsunuz. Bunun için yine yüzde kırkın altında olmaması yeterli. Daha farklı oranlar gerekmiyor. Herkese yüzde kırk üzeri herkese yüzde elli indirim uygulanıyor. Bunun için bulunduğunuz yerdeki belediyelere başvurmanız da yeterli. Engelli elektrik yardım desteği var. Bu imkandan faydalanmak isteyen kişilerin ise elektrik sayaçlarını kendi üzerine alması şart koşulu. O yüzden ev hanesinde, yani aynı yaşadığı hanede olması yeterli değil. Engelli kimliğiyle başvuruda bulunarak elektrik indiriminden faydalanabilirsiniz. Bu uygulama Aile ve Sosyal Çalışma Bakanlığı ve P T T'nin ortak bir uygulamasıdır.
Bunlardan birine başvuruda bulunarak bu indirimden faydalanabilirsiniz. Bu indirim otomatik olarak faturanıza yansıyacaktır. Bu arada güzel bir haber. Eğer bu indirimden raporunuzu çıkardıktan sonra yeni haberiniz oluyorsa geriye dönük üç dönemki indirimin de ödemesini geri alabiliyorsunuz. Ben henüz almadım, bunu da deneyeceğim. Toplu taşıma indirimi İstanbul için şu şekilde bilgi verebilirim. Tüm toplu taşımalar ücretsiz. Belediyeden belediyeye bu uygulamada değişiklikler gösterebiliyormuş. Benim duyduğum ve hakim olduğum İstanbul, Bursa, İzmir toplu taşıma ücretsiz. İstanbul'da metrobüs, Marmaray, metro tüm hatları ücretsiz olarak kullanabilirsiniz ya da minibüs, otobüsleri ücretsiz olarak faydalanabilirsiniz. Devlet Demiryolları indirimi. Bunları Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları ve yüksek hızlı trenler dahil tüm koltuklar engelli bireyler için yüzde kırk üzeri oranına bakılmaksızın ücretsizdir. Ve bunun yanı sıra yüzde elli üzeri engelli raporu olan kişilerin refakatçi ibaresi varsa refakatçileri de bu tren yolculuklarını ücretsiz olarak yapabiliyorlar, gerçekleştirebiliyorlar. Kredi Yurtlar Kurumu indirimi. yüzde kırk ve üzeri engelli vatandaşlara Kredi Yurtlar Kurumu tarafından yurt ve başvurularına öncelik sağlanıyor. Engelli bireylerin ihtiyaçlarına göre de tasarlanan yeni yurtlar sağlıyor. Çalışamaz raporu alan bireylerin ise kredi borçları siliniyor. Diğer engellilerin ise kredi borçlarından tefeye bağlı faizlerinin yüzde ellisi silinebiliyor. Devlet tiyatrolarında bir sınır yoktur. Tüm koltuklar ücretsizdir. Şehir tiyatrolarında, özellikle İstanbul şehir tiyatrolarında engelliler için özel indirim uygulanmaktadır. Sinemalarda ise öğrenci bileti fiyatından bilet alabilmeniz mümkündür. Yine bazı yerlerin kendi içerisinde yaptığı indirimler var. Yine sormakta fayda olabilir. Müze ve ören yerlerine giriş indirimi. Buraya engellilerin yine oranlarına bakılmaksızın girişleri ücretsizdir. Eğer refakatçisi de varsa, kartında belirtilen bir refakatçisi de varsa onlar da ücretsiz bir şekilde buralara girebilirler. Milli parklar ve tabiat parklarına giriş indirimi. Milli parklarda ve tabiat parklarında engelli bireyler kartlarını göstererek ücretsiz olarak buralardan faydalanabilirler. Çadır ve kamp alanlarında ise uygulanan yüzde elli bir indirim oranı vardır. Şehirler arası otobüslerde e, firmaların uyguladığı indirimlerse yüzde kırk ve üzeri kişiler için yüzde otuz indirim uygulanmaktadır. Ancak bunu bazen internetten almak çok mümkün olmuyor. Gidip bayilerden, gişelerden almanızda fayda var. Oradan temin edebilirsiniz. Bu yüzde otuz indirim oranında farklılıklar gösterebilir. Türk Hava Yolları'nın engellilere uyguladığı, yüzde kırk ve üzeri engellilere uyguladığı oranlar var. Bunlar iç hatlarda yüzde yirmi, dış hatlarda ise yüzde yirmi beş. Ee, ama indirimli fiyat üzerine değil, tarifeli fiyat üzerine bir indirim söz konusudur buralar içinde.
Türk Hava Yolları biletlerini de yine bilet satış ofislerinden temin edebilirsiniz. Çünkü online olarak engellilere bilet kesilmiyor maalesef. Türk Hava Yolları'ndan bahsetmişken şöyle de bir bilgi verebilirim. Havaalanlarında on beş güne kadar park ücretsiz. on beş gün sonra ise normal standart ücret tarifesi üzerinden ücretlendirilmektedir. Ek olarak da Havaş tüm engelli bireyler için yine engelli kimlik kartıyla gitmeniz yeterli, ücretsizdir. Yine G S M indirimlerinden faydalanabilirsiniz. Bunlar şirketten şirkete farklılık göstermektedir. Türk Telekom'un duyduğum en son tarifesi yüzde yirmi beş kadar bir indirim oranıydı. yüzde kırk ve üzeri tüm raporlu engelliler için uygulanıyor. G S M operatörlerini arayıp fiyatları, tarifeleri öğrenmenizde fayda var. İnternet indirimi iki bin on iki yılından bu yana yüzde kırk ve üzeri olan engelliler için yine yüzde yirmi beş indirim uygulanmıştır. Bunu da internetinizi aldığınız firmalarla görüşerek, başvurunuzu yaparak indiriminizi alabilirsiniz. Ayrıca ek olarak T V yayın hizmeti sağlayan, e, örnek verecek olursak Digiturk gibi platformlarda da indirim uygulanmaktadır. Yine detayları da bu firmalardan öğrenebilmeniz mümkün. Yine çok çok önemli olduğunu düşündüğüm diğer bir madde ise E K P S S hakkı. Ö S Y M tarafından yapılan E K P S S normal K P S S'ye göre biraz daha kolaydır. Hem de şöyle ki oraya katılacak kişi sayısının da çok olmaması sebebiyle daha avantaj sağlayabiliyor E K P S S'ye giren kişilere. Ve bu kişiler E K P S S'ye geçtiklerinde kamu kurum ve kuruluşlarında çalışacak engelli vatandaş kadrosundan giriş yapabiliyorlar. Ve şöyle ki hem E K P S S hem de normal engelli raporu aldığınızda da şirketlerde de iş bulma ihtimaliniz çok daha fazla. Şöyle ki bazen diyabet yüzünden ya da herhangi bir engel yüzünden önümüze camdan duvarlar örtülebiliyor ya da iş bulamayabiliyoruz. Ama elli ve üstü personel çalışan kurumlarda yüzde dört veya özel sektörde en az yüzde üç engelli çalışan bulundurma zorunluluğu vardır. Bundan daha fazla engelli çalışan bulunduran şirketlerde ise bu kişilerin primleri devlet tarafından ödenir. Bu yüzden de şirketler, firmalar engelli birey çalıştırmakta hevesli oluyorlar. Özel eğitim hakları ve özel gereksinim hakları. Engelli bireylerin özel eğitim hakları rehberlik araştırma merkezleri tarafından belirlenir. Ülkemizde pek çok il ve ilçede özel eğitim merkezleri bulunmaktadır. Bu okullarda eğitim giderleri Milli Eğitim Bakanlığı tarafından karşılanmaktadır. Bunun için Alo yüz seksen üç veya Alo yüz kırk dört hattından kolayca eğitim verilen özel eğitim kurumlarına ulaşabilirsiniz. Ee, ek olarak şunu da söyleyebiliriz ki Engelli ha-, e, engellinin bulunduğu hanede bir kişinin, e, kazandığı ücret muhtaçlık sınırını geçmiyorsa Tekerlekli sandalye, işitme cihazı, protez gibi ürünler ücretsiz olarak engelli bireye sağlanır. Eğitimden bahsetmişken açık öğretimde yüzde kırk ve üzeri engel raporu bulunanlarda harç ücreti alınmamaktadır. İstediğiniz kadar bölümü ücretsiz olarak okuyabilmeniz mümkündür. Bunun dışında sizin üzerinize bir engelli aracınız varsa bulunduğunuz mahallede kendinize engelli park yeri başvurusunda bulunabiliyorsunuz. İsparklarda sekiz saate kadar ücretsiz park etme imkanınız var. Öğretmen evlerinde yüzde yirmiye kadar indirimle kalabiliyorsunuz. Otobanda on beş dakika kadar kenarda durabilme hakkına sahipsiniz. Bu özellikle diyabeti olan benim gibi bireyler için çok önemli bir özellik. Araçla kullanıyorsanız otobanda bir sıkıntı, şeker düşüklüğü vesaire yaşadığınızda on beş dakika kadar burada da durabilme, duraksayabilme hakkınız söz konusu. Belediyeye ait alanlarda şezlong ve şemsiyeyi ücretsiz kullanabiliyorsunuz. TOKİ başvurularında da engellilere sağlanan avantajlar var. Ancak bunları da daha detaylı olarak TOKİ'nin sitesinin üzerinden inceleyebilirsiniz. Engellilere sunulan hak ve avantajları başlıca başlıklar altında toparlamaya çalıştım. Umarım bu video size yol gösterici bir harita niteliğinde olmuştur. Alt başlıkları doldurmak, tabii ki daha detaylandırmak sizin elinizde. Bu başlıklara göre araştırma yapabilirsiniz. Eksiklerim varsa da videonun altına yorum olarak eklerseniz daha çok kişi daha çok bilgiye ulaşmış olur. Eğer videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Instagram'a gelmeyi ihmal etmeyin. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.